Evet, adamlar tepede. Oy tepeden görüyorum lan. En tepeye çıkınca görüyorum adamlar. Allah. Ben de görüyorum. Adam arkadaşını kaldırıyor herhalde. Onu indirme şansım var. Bakacağım şimdi. Oy başka yerden yiyorum. Kaç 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 kaç. Aşağı in aşağı in aşağı in. Yarkı gel. Yarkı gel. Lan. Bot öldürecek bizi. Yarkı buraya gel. Şuradaki bot botu in, indir kankam. Botu indir kankam. Rush yiyoruz. Kaldır onu, rush yiyoruz. Ka bırak onu bırak onu. Bırak onu, rush yiyoruz. Sen şeyi kaldır. Bırak gelsinler. Rush yiyoruz, bırak gelsinler. Hayırdır oğlum?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir P U B G Mobile videosuna da hoş geldiniz. Recep ve Yarkın kardeşimle beraber bootcamp'e iniş yaptık. Bayağı inen var gençler. Loot'umuzu yapalım. Kapışmaya başlayalım.
Stay alert.
Oy çok yakın adam var. Arkada loot'a gidiyorum. Hiç silah yok şu an beyler.
Var bende oğlum.
Tamam.
I got supplies.
Buldum. M yüz altmış iki buldum.
Güzel.
Yakınımda adam var. Gel lan buraya. Sen bir bayıl koçum. Tekliyle bir öldüreyim. Bunda çöp bir şey yok gibi bunda ya. Yok çöp. Dikkat. Tamam bayıldı ikisi. Bir arkadaşlar var. Cover alın. Mermi durumu sıkıntılı.
Yanında adam var.
Yanında adam var, dikkat. Arkada da adam var gibi. Bot arkadaki. İndirin gidiyor. Mermi yok. Gelin gelin beyler. Bir bir yedi altmış iki yok.
Bana yardım lazım beyler. Bu doğru koştum.
Tam şuna gel, K B O'ya geçtim. Yarkı kimse var mı orada?
Bana yardım lazım. Aynen adam var.
Geliyorum, adam var burada bu arada.
İndi bu.
Dur dur dur. Rush yiyoruz buradan. Benim yanımda adam var. Dikkat edin. Köşede. Tepede adam var. Tamam. Beyler eve gidin, eve gidin.
Tepedekine bakıyorum ben.
Beyler eve girin bence. Çünkü soldan da rush yiyeceğiz. Eve girin beyler. Kendi işimizi garantiye alalım. O leşleri aldık mı yerdeki leşleri ya?
Hayır hayır sakın çıkma, sakın çıkma, sakın çıkma.
Tamam.
Tam karşıda adam var.
Oy lan. Cover.
Bu öldü. Tepede var bir
Eve giriyor, eve giriyor. Biri giriyor. Tamam. Dikkat.
Ben bir can bas. Aa, can yok lan.
Al, al bandaj, al bandaj, bas. Oğlum silah yok ya.
Eyvallah.
Mermi yok.
Kanka Thompson atayım mı?
Kankam geç karşıya. Bayağı ceset var. Üstü olabilir bunlar. Uzi'ye geçtim. İçeri geçin beyler, burayı kesebilirler. Redstone geldi zaten. Şurada da bir ekip var gibi.
Enemies ahead.
Camdakiler pusuyor. Oğlum oğlu yok ya. Düşmeyin.
Beyler pozisyon değişikliği yapalım mı? Biraz sağa geçebiliriz. Biraz kafa karıştıralım.
Kanka bence hiç geçmeyelim.
Kankam kafa karıştırmamız daha mantıklı.
Bir can basıyor.
Ay burada adam var. Boost basıyorum. Yarki gel.
Geliyor.
Gel kankam, kafa, kafa karıştırmamız lazım. Adamsın. Adamsın, sağa geçtim.
Arkamız temiz.
Evde, evde herhalde biri.
Evde hala o adam da.
Geçiyorum, koruyun beni, geçiyorum şuraya. Baymış, üstte biri bayıldı. Abi gel, pozisyon değiştirmemiz lazım bizim sürekli. Sürekli kafa karıştıracağız. Gelin abim, gelin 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 gelin. Hem de lootumuzu yapalım ufaktan. Bir buz basıyorum. Oy tepeden görüyorum lan. En tepeye çıkınca görüyorum adamlar. Allah.
Ben de görüyorum onu.
Adam arkadaşını kaldırıyor herhalde. Onu indirme şansım var. Bakacağım şimdi. Oy başka yerden yiyorum. Kaç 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 kaç. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Yarki gel. Yarki gel. Lan. Bot öldürecek bizi. Yarki buraya gel. Şuradaki bot botu in, indir kankam.
Abi gel gel.
Botu indir kankam. Rush yiyoruz. Kaldır onu, rush yiyoruz. Ka bırak onu, bırak onu. Bırak onu, rush yiyoruz. Sen şeyi kaldır. Bırak gelsinler. Rush yiyoruz. Bırak gelsinler. Yat lan aşağı.
Tepemde adam.
Lat lan aşağı. Hayırdır oğlum? Bizi bebek mi sandın?
Keşke bırakmasaydın ya.
Bizi bebek mi sandın lan? Biri geliyor. Dikkat. Kaldır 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 kaldır. Buradayım ben. Burada adam önümüzde. Oy başka yerden. Şuraya gel, şuraya geç. Eve girin, eve girin, eve girin, eve girin. Eve girin. Buz basıyorum. Kit, e, bandaj atabilirim. Yarkın orada durma kankam. Düşmeyin sakın.
Ha gördüm adamı.
Uzaktan uzaktan sıkıyor, dışarıdan sıkan da var. Yarkın. Baydım birini. Burada biri daha var. Nereden vurdu lan bu? Başka yerden yedim. Sıra sıkın. Birini baydım. Buradayım. Beni kaldırabilir misiniz? Şurada adam var. Şunu vur, şunu vur, şunu vur Yarkın. Kaldır beni. Yarkın bizi koru. Yarkın düşme, gözünü seveyim. Ka cover al, çıkma dışarı, çıkma, çıkma, bırak gelsin. Kitim yok. Geri kaçıyorum. Abi düşmeyin. Biri şurada, yüz elli beş şeyin orada. Baydım birini, baydım. Gitmeyin, arkadaşı var, can basıyorum. Canım çok az. Yarkın bekle. Herkes bir yerde beklesin. Geliyor biri.
Baydım birini daha. Nereden düşürdün? Gel buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Yarkın bizi koru. Buraya gel. İçeri gir, içeri gir. Canım hiç yok. Bizi koru Yarkın. Gel buraya, buraya gel, buraya gel. Buraya.
Bir dakika.
Yarkın kendini koru.
Öldürdüm sonuncuyu da.
Allah'ını seveyim. Allah'ını seveyim.
Sev.
Yarkı biri mi geliyor? Yarkı gel buraya. Arkadaşlar muhteşem başlamadık mı ya? Yarkı.
Kanka şarjör yok, mermi yok, hiçbir şey yok bende şu an ha.
İyisin değil mi? Tamam. Bende de yok. Biri geliyor gibi. Kankam lootumuzu yapalım. Üstte bizi kesenler vardı. Onlar öldü mü?
Evet.
Tamam. Çok ince killer aldık.
Bunlar yok artık.
Çok ince killerle kurtardık kendimizi.
I need armor.
Beyler ellerinize sağlık. Çok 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 iyi oynadık.
Öyle kanka vallahi.
Ses var gibi beyler. Dikkat, ince bir ses var. Dikkat edin. Arkadaşlar like'lara gömçürün. Vallahi var ya efsane girişler yaptık. Şunlara bakalım isterseniz canlar. Üste çıkıyorum ben.
Uzaktan silah sesi geliyor.
Evet.
Tıklıyorlar. Ben bir şey diyeyim, bas.
Gördüğüm gibi, gördüğüm gibi şurada bir birilerini gördüğüm gibi.
Enemies ahead.
Bak tepeden Yarkın tepeden filan rush olabilir, çok dikkat et, tamam mı? beş elli altı var burada. Gelin şunları indirelim gençler.
Kanka boost var mı?
Kankam hiç yokmuş. Hiç yok. Ay biri bitirdi bunları. Gelin şunu indirelim ya.
Yürü hadi. Biz de bitirenleri bitiririz ya.
Tamam. Ee, aa, adam geldi. Tamam öldü biri. Direkt öldü bu. Başka adam var mı acaba?
Evet.
Direkt öldü.
Tepede adam var.
Direkt öldü. Bir adam var tepede. Beni koruyun. Düşmeyin. Te uzaktalar, uzaktalar. Ta şurada uzakta gördüm. Sola açılıyorum ben.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Tamam. Sola açılıyorum. Adamsın. Var mı başka? Nerede? Sola açılan birini gördüm çünkü demin. Beni kesen var. Geri çekiliyorum. Böyle geri çekildim. Şu an açımda değil.
Şevki yanındayım.
Kankam açımda değil. Bu hile mi lan?
Nereden sıkıyor oğlum bu adam?
Abi yüz yirmi beşten falan sıkıyor da bu hile olabilir. Beni görmeden buraya değdirtmeye çalışıyor. Biz şu evi alır mıyız? Ne diyorsunuz? Sağdaki evi alır mıyız? Gelin şuraya. Gelin abi gelin, yapacak bir şey yok. Yüksek ihtimal hile ama. altı x buldum lan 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 lan. Geri çık, geri çık, geri çık, sağa geç. altı x buldum. altı x spreyimi deneyeceğim ona şimdi, dur. Kanka çıkma.
Gördüm adamları.
Hile olabilir mi o? Sağdakini de ben aldım koçum. Şunu da alın. Aslan. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Şeklin kime? Beyler süpersiniz. Boost'umuzu basalım. Hemen şu lootları al alalım, zenginiz.
Son altı kişi beyler. Şu win'i alalım. Burası güzel kankam. Biz burada bir yani burada bir beklenir babacım.
Hı hı.
Beyler biz yavaştan inelim ya. Yani diğer killer de gitmesin, yapacak bir şey yok. Yarki bus var.
Tamam kanka. Nerede?
Recep bir şeyler demek istiyor da. Al bir tane arkaya atıyorum.
Adamsın.
Gördüm beyler, gördüm. yirmide. Şurada birini gördüm.
Enemies ahead!
Hile olabilir. Direkt bizi kesiyor.
Biraz açıldım.
O ölür. Yerdeki ölür. Yerdeki yüksek ihtimal ölür. Ölmedim lan acaba? Oğlum arkadaşı kaldırmasın. Beyler sağa açılıyorum, koruyun beni. Sağa açılıyorum, koruyun beni. Tamam, düştü biri. Arkadaşları var bunların beyler.
Enemies ahead!
Yarki benimle gel. Yarki benimle gel Yarki.
Geldim.
Bunları darlamamız lazım. Buradalar bunlar.
Bas, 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 bas. Ben de soldan basıyorum.
Tamam. Adamsın. Adamsın. Biz darlıyorsan bas oradan. Keklik oğlu keklikler neredesiniz lan? Beyler son iki kişi. Dikkat. Bak Z'leyen olur. Nereden öldüğünüzü anlayamazsınız bile. Yüksek ihtimal bunlar evde.
Hmm, eve kaçmışlar. Kanka tedbirli gidelim.
Tedbirli gidelim hiç.
Gördüm galiba.
Tamam. Dikkat.
Yanlış görmüşüm.
Kanka yerimizi belli ettin.
Oğlum zaten adamlar biliyor yerimi.
Beyler gelin gelin. Kanki hiç gitmeyelim çünkü gerek yok, alan dışı. Oradaysa bile biz avantajlıyız. Şöyle yukarıdan.
Hareket yok burada. Bu adamlar nereye kayboldu?
Kankam.
Arkaya doğru açıldı galiba bunlar be.
Ee,
Ses var, ses var.
Nerede ses var?
dur.
Nereye doğru?
Önümüzde olabilir.
Önümüzde abi yılan yaptı sanırım bizi duyunca.
Evet olabilir, Yarkın sessiz. Gördüm, evet önümüzde. Yat ulan aşağı. Yat ulan aşağı. Son bir. Yat lan aşağı. Helal iki. Arkadaşlar ilk elde win'i aldık. İlk elde abi, ilk elde. on sekiz, on yedi, yirmi iki kill almışız. Arkadaşlar son bölümde özellikle bayağı bir heyecanlıydı. Bir de arkadaşlar şey diyeceğim. E, açıklamada Discord e, kanalımızın e, linki var. Oradan da eğer emülatörden oynuyorsanız tabi ekibimize adam alıyoruz. Şu anda Recep kardeşimiz zaten ekibi aldık sayılır yani. Yani bize iki kişi falan daha lazım. Böyle emülatörden güzel oynayan, takım ruhu taşıyan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.